Alo. Bir bak da ne oldu, bir bak ha böyle var ya. Sinirden otum patlar. Ha böyle yıpratma adama der. Bak da bak anlatayım sana. O benim eltim, o benim eltim olacak orospu var ya, o orospu. He. Bugün yorumum aradı beni de. Yorumumu işte demiş, gittim geçen Zeliha'nın evine. Yeçin camları pis idi, tülleri sararmış idi, bilmem ne. Bakayım. Kendi donine var bir sepet bok. Beni beğenmiyor. O lopçot beni beğenmiyor. Ha böyle bir şey arayı diyemedim ha. Canımım tembihledi beni, dedi bana aman dedi bir şey deme. Ben kötü olurum ondan. Yemin verdirdi bana. Ha böyle şimdi var ya. Alsa yanıma da. Ha böyle bir yıpratık o zaman aşağı. Etsun otum seni de şimdi böyle otum seni. Elim ayağımda alıştı birbirine. Bakıyan o karısı. Bakıyan o karısı görüyorsun da. Uy Allah, Allah'ım bu Ramazan günü mübarek günü sen bana Peygamber Efendimiz'in sabrından ver ki katil olmayayım. Sen ne diyorsun? He, jelinin yüklü müdü var mı bir şey? He. Oğlu da oğlu daha yeni evli tülü. İyi tamam. Hadi. Görüşürük, tamam kapat. Kiyanın karısı.